Merhaba arkadaşlar, ben Yapan Adam. Uzun bir aradan sonra tekrar aranızdayım. Epeydir video çekmiyordum. Şimdi bugünkü konumuz e, Opel Astra doksan yedi model hatchback beş kapı. Bunda bir ısınma sorunu hissetmiştim ben. Şimdi kafaya taktım. Bu nasıl giderilir giderilir. E, su doldurma kabımızı boşalttım. Bunu ardından söktüm. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekti. Bunun içi bayağı bir kirlenmiş. Yani ben her sefer her defasında antifriz koyarım araca. Ama maalesef arada bir ustalar biz görmeden birazcık su ilave ediyorlar. Tabii çeşme suları veya farklı sular kireçli olduğu için içeride mecburen bir tabaka oluşturuyor. Arada bir bunların temizliğini yapıp komple baştan aşağı temizliğini yapılması lazım. Ee, normal yolda giderken araç doksan kilometre hızla gidiyorsunuz. Hafif bir yokuşa geldiğiniz zaman hararet göstergesi aşağı yukarı doksan beş, doksan sekiz, yüzlere kadar yaklaşıyor. Hele bir de ki uzun mesafe ise o gittiğimiz nokta tamamıyla artık kırmızı noktaya doğru, yani yüze doğru geliyor. Ondan sonra araç bayağı performans eksikliği oluşuyor. Şimdi arkadaşlar benim sorunum buydu zaten, ısınma sorunu. Şimdi burada burası su doldurma yerimiz. Ee, burası devir daimden gelen su. Buraya gelir, buradan hazneye dökülür. Hazneden tekrar aşağı iner. Alt kısmı, alt kısmına tekrar motor kısmına doğru geçer. Oradan radyatöre, radyatörden tekrar tahliye olup şuradaki e, tahliye musluğundan tekrar içeriye su girer. Sistem böyle çalışıyor. Yani bir devir daim, bir döngü. Benim burada sökerken dikkatimi çekti. İnanır mısınız? E, şu su kabını doldurdum suyla. Alt tarafı kapattım. Alt kısmı. Bu yan tarafı da kapattım. Dedim buradan bir su göndereyim. Ve buradan su gelmiyor. Şöyle göstereceğim size. Şöyle bakalım bir. Çok fazla gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası komple tıkalı. Şimdi öncelikle bunu bir tornavida ya da ufak bir şiş yardımıyla açmayı deneyeceğim. Sonra durumlara bakacağız. Yani tamamıyla tıkalı. Ya buradan su gitmeyince ne olacak? Doğal olarak devir daim olayımız gerçekleşmeyecek.
Şöyle yapayım diyeceğim de çok fazla gözükmüyor. Yani kısaca burası tıkalı. Ben bunu açacağım. Bir sonraki e, videomu çekeceğim. Şimdi bununla uğraşmam lazım. Ardından zaten şu hazneyi temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi şişin ucu bayağı bir çamur durumu. Şöyle sürteyim şuraya. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.